Sayın yarışseverler, yirmi dokuz Eylül Perşembe günü İzmir'de dokuz koşulu programda birinci koşuyla birlikte yarış heyecanı başlayacak. bir numaralı Cross My Mind dışta olan isimdi, altı yüz otuz yedi, son dört yüzü yirmi beş oldu. İçte ise Steel Mind var. iki numaralı Doktor Aziz görüntüye yansıyor. altı yüzü kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta sekiz yaptı. üç numaralı Fire Starter arkada olan isim, önde ise Madita vardı. Binini bir sıfır altı nokta beş, son dört yüzü yirmi yedi ile geçti bu isim. dört numaralı King of Turf dışta ve arkadaydı. İçte ve önde ise Midnight Fire vardı. Binini bir sıfır beş nokta beş, son dört yüzü ise yirmi altı nokta üç yaptı. Steel Mind içteydi, dışta ise Crossed My Mind vardı. İçte kalan Steel Mind altı yüzü otuz yedi, son dört yüzü yirmi beş yaptı. altı numaralı Uygur'un oğlu altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi beş yaptı. Selçuk Ay Yıldız'la çalıştı. Bank of the Sea içte olan isim, dışta ise Lime Peace vardı. Binini bir sıfır iki nokta iki, son dört yüzü yirmi beş yaptı, içteydi. Ege Halikarnas İbrahim Sefa Söğüt'le sekiz yüzü elli iki nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı nokta beş yaptı. Kubit ekranlara yansıyan isim. Kubit dışta, içte ise Another Love vardı. Binini bir sıfır üç nokta iki, son dört yüzü yirmi beş yaptı, dışta olan isim. on numaralı Red Pearl sekiz yüzü elli buçuk, son dört yüzü ise yirmi beş nokta sekiz de geçti. Feyzullah Avcı ile çalıştı. iki numaralı Yiğit Şef Erdi Gökçe ile çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz nokta üç.
üç numaralı Hızlı Pınar binini bir on nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta altı ile geçti. Mehmet Göksu ile çalıştı. Mihrim Kenter yaptı. İsmail Kale ile Kenter'i ekranlara yansıyor. Red Hill Hüseyin Akyol'la altı yüzü kırk bir nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört. yedi numaralı Avarız Ankara'da çalıştı. Osman Açar'la sekiz yüzü elli yedi nokta yedi, dört yüzü ise yirmi altı nokta sekiz. Fly Tiffany dışta olan isim. İçte ise S Hanım vardı. Binini bir sıfır dört nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi beş nokta sekiz dışta olan isim. Light of Smart Hüseyin Akyol'la binini bir sıfır üç nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz yaptı. üç numaralı Torun Yusuf sprintinde dört yüzü yirmi altı nokta beş yaptı bu isim. dört numaralı Candy Song binini bir sıfır üç nokta iki, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki ile geçti Candy Song. Flying Machine görüntüde içte olan isim, dışta ise World Fest var. Binini bir sıfır iki nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi ile geçti. Nasuh Aktaş'la çalıştı. bir numaralı Aklime altı yüzü kırk üç nokta üç, son dört yüz yirmi dokuz nokta üç yaptı. Mahmut Sav'la çalıştı. iki numaralı Deste Kızım sprinti görüntüye yansıyor. dört yüzü otuz, iki yüzü ise on dört nokta üç yaptı. Müslüm Baydan'la çalıştı. üç numaralı Güzel Muğlalı sprintinde Harun Gürgen'le dört yüzü yirmi sekiz nokta beş ile geçti.
dört numaralı Nurbek Halil Gün'le görüntüye yansıyor. Binini bir on iki nokta yedi, son dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi. beş numaralı Yer Elması, Yer Elması da altı yüzü kırk bir nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi yedi nokta sekiz yaparken Bursa'da çalıştı Yer Elması. Ahir Dağ görüntüde Erhan Ok'la görüntüye yansıyor. altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi dokuz nokta üç yaptı bu isim. Akşam Meltemi dışta olan isim. Taksim içte, en geride ise Melde Kız vardı. Dışta olan Akşam Meltemi binini bir on iki nokta dört, son dört yüzü yirmi dokuz nokta beş yaptı. Bursa'da çalıştı. Uçan Ceren, o da Bursa'da çalıştı. Salih Ayçiçek'le sekiz yüzü elli sekiz nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta üç yaptı. Arzu görüntüye geliyor. Arzu önde olan isim, arkada ise Hanımeli vardı. Binini bir on nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi yedi nokta beş ile geçti Arzu. Eyüp Han görüntüye geliyor. Sprintinde dört yüzü yirmi sekiz nokta altı yaptı. İrem Bodur'la çalıştı bu isim. Akappa Göktuğ Güven Özdil'le binini bir sıfır üç nokta altı, son dört yüzü yirmi dört nokta altı. iki numaralı Duty Beauty sekiz yüzü elli üç, son dört yüzü ise yirmi yedi yaptı. Sefer Soysal'la çalıştı Duty Beauty. Sivinna Romance Savaş Erduman'la sekiz yüz elli buçuk, son dört yüzü ise yirmi beş yaptı Sivinna Romance. dört numaralı Paramparça Mürsel Kayış'le sekiz yüz elli buçuk, son dört yüzü ise yirmi dört nokta beş yaptı. Impastic Victory Bursa'da çalıştı. Binini bir sıfır beş nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı. Eyvah Uzun Mehmet Necati Darçın'la sekiz yüz elli bir buçuk, son dört yüzü ise yirmi altı ile geçti.
World Fest Mehmet Gönültaş'la altı yüzü otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi beş nokta üç. on numaralı Mimoza bin iki yüzü bir on beş nokta beş, binini bir sıfır üç, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç yaptı Hüseyin Topsakal'la. on bir numaralı Comanchero arkada olan isim, önde ise Encantador vardı. sekiz yüz elli beş nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta beş. British Man, British Man dışta olan isim, içte ise King Ramcho var. Ortada ise mister Line vardı. Dıştaki British Man binini bir sıfır üç nokta üç, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi yaptı. Dışta olan isim. iki numaralı Ateş Alan Yunus Emre Yüksel'le Bursa'da çalıştı. altı yüz kırk iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz. üç numaralı Adamım Tuncay Altun Kılıç'la altı yüzü otuz dokuz nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi altı nokta üç yaptı. dört numaralı Akkuş Bey önde olan isim, arkada ise Canova vardı. Öndeki Akkuş Bey binini bir on nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta beş. beş numaralı Bütünay Emre Nalbant'la Ankara'da çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta altı, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki. Derviş Bey geride olan isim, önde ise İngiliz atı Çayır Ağası vardı. Bursa'da altı yüzü kırk nokta altı, son dört yüz yirmi altı nokta yedi yaptı arkada olan isim. Kenanlı Kenter yaptı Mehmet Gönültaş'la. dokuz numaralı Mamuşoğlu Hüseyin Şimşek'le sekiz yüzü elli altı nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi yedi nokta dört yaptı. on bir numaralı Serkan'ın oğlu altı yüzü kırk bir buçuk, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta yedi ile geçti bu isim.
bir numaralı Alaşya binini bir on beş, dört yüzü ise yirmi dokuz nokta üç yaptı Alaşya. İbrahim Sefa Söğüt'le çalıştı. iki numaralı Kumral Ada Halil Gün'le sekiz yüzü elli altı nokta iki, son dört yüzü yirmi altı nokta yedi yaptı. yedi numaralı Şal Kızı İsmail Kale ile çalıştı. altı yüzü kırk beş nokta üç, son dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz. Sevdam görüntüde Necati Darçın'la binini bir on yedi nokta beş, son dört yüzü otuz bir nokta yedi. Anania Orhan Bozyel'le sprintinde dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz, iki yüzü ise on dört nokta dört yaptı. on numaralı Benli Sultan Müslüm Baydan'la sprintinde dört yüzü otuz nokta beş, iki yüzü ise on beşte geçti Benli Sultan. bir numaralı Hippie Winner Gökhan Erduman'la altı yüzü otuz yedi nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş. iki numaralı King Kong Ali Alpagut'la binini bir sıfır dört nokta yedi, son dört yüzü yirmi üç nokta dört yaptı. üç numaralı King Ramcho, içte olan isim, ortada mister Line, dışta ise British Man vardı. İçteki King Ramcho binini bir sıfır üç nokta üç, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi ile geçti. dört numaralı Lion Peace, dışta olan isim, içte ise Bank of the Sea vardı. Binini bir sıfır iki nokta beş, son dört yüzü yirmi beş nokta üç yaptı dıştaki isim. beş numaralı Patriot binini bir sıfır beş nokta iki, son dört yüzü yirmi altı nokta üç yaptı. Onur Şevket İrtiş de çalıştı. Surprise Storm Tuncay Altun Kılıç'la görüntüye yansıyor. Dışta olan ve önde olan isimdi. İçte ise Queen Isabella vardı. Binini bir sıfır iki nokta iki, son dört yüz yirmi dört yaptı. Asian Delight Mete Göl'le kenter yaptı.
Queen Isabella içte ve arkada, dışta ve önde ise Surprise Storm vardı. Binini bir sıfır iki nokta beş, son dört yüz yirmi dört nokta üç yaptı Queen Isabella. Tormento Mehmet Gönültaş'la altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş nokta üç. Bir numaralı Ayvalık Ateşi sekiz yüzü elli bir nokta altı, son dört yüzü yirmi dört yaptı. Sweetie Bella geride olan isim, önde ise Grey Khan vardı. Sweetie Bella binini bir sıfır dört nokta dört, son dört yüz yirmi beş nokta altı yaptı. Bursa'da çalıştı. Hikmet Han Erhan Ok'la çalıştı. altı yüz otuz yedi, son dört yüzü yirmi dört nokta beş. dört numaralı Kafkas Bey'i Uğur İrtiş'le altı yüzü otuz dokuz nokta altı, son dört yüzü yirmi altı nokta altı yaptı. Görüntüye gelen isim beş numaralı Fearless Flame, binini bir sıfır dört nokta altı, son dört yüzü yirmi dört oldu. Şehriban sprintinde dört yüzü yirmi beş nokta sekiz yaptı Mehmet Gönültaş'la. Encantador görüntüye geliyor. Önde olan isim, arkada ise Comanchero vardı. sekiz yüz elli dört nokta beş, dört yüz yirmi yedi. Oğlum Misha binini bir sıfır dört nokta iki, son dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı bu isim. on numaralı Tevazu görüntüye yansıyor. Dışta ve önde olan isim. Binini bir sıfır iki nokta beş, son dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı. Tevazu Ali Alpagut'la çalıştı. Narayama Sefer Soysal'la sekiz yüzü elli bir nokta beş, son dört yüzü yirmi beş nokta dört yaptı.
Görüntüye gelen isim on iki numaralı Bianco. Bianco önde, geride arkada kalansa Sert Tufan'dı. sekiz yüz elli nokta iki, son dört yüzü yirmi beş yaptı. Öndeydi Bianco. Sayın yarışseverler, yirmi dokuz Eylül Perşembe günü İzmir'de saatler on yedi on beş olduğunda birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. Ve saatler on dokuz olduğunda ise dördüncü koşu ile birlikte ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşça kalın.